Erzurum'da dokuz ay içinde bin üç ölümlü yaralanmalı kaza meydana geldi. Verileri Emniyet Genel Müdürlüğü açıkladı. Tedbirsiz, dikkatsiz sürüş kazaya kapıları aralıyor. O kazalar kiminin sonu oluyor, kiminin travması. Erzurum'da son dokuz ayda böyle binlerce kaza meydana geldi. Emniyet Genel Müdürlüğü aylık trafik istatistik bültenini açıkladı. Verilere göre Erzurum'da iki bin yirmi üç yılı Eylül ayı döneminde üç ölümlü kaza meydana geldi. yüz doksan sekiz maddi hasar yaşanan kazalarda iki yüz seksen iki kişi yaralandı. Ağustos ayında ise yüz altmış beş maddi hasarlı kazada iki yüz kırk dokuz kişi yaralandı, üç kişi hayatını kaybetti. Erzurum Polis Bölgesi'nde iki bin yirmi üç yılı dokuz aylık kazalara bakıldığında ise bin üç ölümlü yaralanmalı, bin beş yüz altmış sekiz maddi hasarlı kazada on dört kişi hayatını kaybetti. bin sekiz yüz yetmiş dört kişi yaralandı.